Bismillahirrahmanirrahim. Bismişah. Allah Allah. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola. Yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizi hak erenlerin darından, didarından, 12 imamın katarından ayırmaya, dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabul yüce Allah'tan ola, Ali Baş Hızır da yoldaşımız ola. Gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, bir muhabbet deminde daha Cenab-ı Hak bizleri bir araya getirdi. Şükürler olsun. Beraber muhabbet edeceğiz. Gönülden gönüle duygularımızı, hislerimizi inşallah paylaşacağız. Deyişlerimizi, nefeslerimizi beraber oradaki manayı, oradaki o dizelerdeki, o mısralardaki manaları beraber inşallah gönülden gönüle bir muhabbet köprüsü kurarak o sözlerin ne manaya geldiğini, pirlerimizin, mürşitlerimizin bize bu deyişlerle, nefeslerle yolun erkanın anlattıkları hakikatlerinin ne manaya geldiğini ifade etmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Cenab-ı Hak bu uğurda pirlerimizin, mürşitlerimizin, aşıklarımızın, sadıklarımızın hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin inşallah. Sevgili canlar, Pir Sultan Abdal Pirimizin arzusun çektiğin gül yüzlü dostum, erenlerin demi nurdan sayılır. 12 imam katarına dizilen Muhammed Ali'ye yardan sayılır. Bu deyişini beraber hem can kulağıyla dinlemeye hem de elden geldiği kadar, elimizden geldiği kadar bunu izah etmeye çalışacağız. Pir Sultan Abdal Pirimizi yedi ozanlarımızı anlatırken, yedi ulu ozanımızı anlatırken orada bahsi geçtiğinden dolayı burada ikinci bir tekrara girmek lüzumunu hissetmiyorum. O yüzden Pir Sultan Abdal Pirimizin bu deyişini beraberce can kulağıyla dinlemeye çalışalım. Bakalım Pirimiz burada yolun ve erkanın hakikatlerinin hangisinden bahsediyor, bize ne söylüyor, ne yapmamız gerektiğini, ne yapmamamız gerektiğini bizlere ifade ediyor. Diyor ki Pir Sultan Abdal Pirimiz, arzusun çektiğin gül yüzlü dostum, erenlerin demi nurdan sayılır. 12 imam katarına dizilen Muhammed Ali'ye yardan sayılır. Erenlerin demi, erenlerin bulunduğu zaman dilimi demektir sevgili canlar.
Diyor ki Pir Sultan Abdal Pirimiz, eğer bir cemde cem erenleri o cemin hakikatini anlamışlarsa, o sırrı hakikati keşfetmişlerse eğer, hakikaten hak yolunda menzile ermişlerse eğer, onların demi, onların zamanı, onların bulunduğu an nurdan sayılır. Peki niye nurdan sayılır? Çünkü onlar konuşunca tevhid nuruyla konuşuyorlar. Onlar konuşunca nübüvvet nuruyla konuşuyorlar. Onlar konuşunca velayet nuruyla konuşuyorlar. Bu üç nur cem olunca bu sefer etraf artık nurdan bir halka haline geliyor. Pir Sultan Abdal Pirimiz evvela bunu hatırlatıyor bize. Diyor ki, arzusun çektiğim gül yüzlü dostum, erenlerin demi nurdan sayılır. Sen o zamana erişirsen senin kalbin, senin gönlün bu nurlarla aydınlanır, parlar gider diyor. Daha sonra ikinci hakikate geçiyor. 12 imam katarına dizilen Muhammed Ali'ye yardan sayılır. Eğer bir insan diyor hayatında İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynül Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer-i Sadık, İmam Musa Kazım, İmam Ali Rıza, İmam Muhammed Taki, İmam Ali Naki, İmam Hasanül Askeri, İmam Muhammed Mehdi. Onların yürüdüğü yoldan ve erkandan yürüyorsa, onların yaptıklarını yapıp yapmadıklarını da yapmıyorsa eğer, bu yola ikrar vermişse, bu katara, bu kervana dahil olmuşsa, onların yürüyeceği menzil neyse o da o menzile yürüyor demektir. Onlar nereye gideceklerse o da oraya gidecek demektir. Nereye gidecek peki onlar? Cennetül Firdevs'e gidecekler, Kevser'in başına gidecekler. O zaman diyor ki her kim ki 12 imamın katarına katılırsa, bu kervana katılırsa, onun yürüdüğü yolda yürürse, onun ulaşmak istediği menzile ulaşmaya çalışırsa ne olur peki? Muhammed Ali'ye yardan sayılır. Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya, İmam Ali el-Murtaza'ya sadıkı yar olur, aşıkı yar olur, ona dost olur, ona yaran olur. Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser kılsın inşallah. Devam ediyor pirimiz, yolun hakikatlerini bizlerle paylaşmaya devam ediyor. Can kulağımızda, biz de can kulağımızda dinlemeye devam ediyoruz. Her zaman dediğimiz gibi ten kulağı duyar ama can kulağı dinler sevgili canlar. Onun yol ve erkan anlatılıyorsa can kulağımızla dinleyeceğiz demektir. Devam ediyor. İhlas ile giden bu yoldan dönmez. Dost olan dostundan ikilik bulmaz. Eri hak bilmeyen hakkı bulamaz. Gözü bakar ama körden sayılır. Bu yoldan kim ayrılmaz? Kim bu yola verdiği ikrardan dönmez?
Cevabı burada. Ne diyor? İhlas ile giden bu yoldan dönmez. Ne demek? Ne demek biliyor musunuz? Cenab-ı Hak'tan gayrısını arzu etmemek demektir. Bana dünyayı da verseniz siz, ukbayı da ahireti de verseniz, cenneti de huriyi de gılmanı da verseniz, köşkü sarayı da verseniz, ben bunları istemem. Ben bunlar için bu yola talip olmadım ki. Ben bunları arzu ettiğim için bu yola, bu erkana ikrar vermedim ki. Benim arzum, benim niyetim, benim amacım, benim gayem Cennetül Firdevs'te Cenab-ı Hakk'ın rüyeti cemalini seyretmektir. Benim amacım bu. Başka hiçbir amacım yok. Eğer diyor bir talip bu yola ve erkana ikrar verir de gayesi Cenab-ı Hakk'ın rüyeti cemalinden başka bir şey olmazsa dertlinin dediği gibi, hitabı eleste bezmi ezelde sadakatle ikrar verenlerdeniz. Gönül gezdirmeyiz gayrı güzelde, biz Cemalullah'ı görenlerdeniz. Cemalullah'a talip olanlar hiç başka hiçbir şeye talip olmazlar. Onun için diyor Pir Sultan Abdal Pirimiz, İhlas ile giden bu yoldan dönmez diyor. Ha, dünyayı isteyenler filan varsa onlar bu dünyadan dönebilirler. Ki döndüler de zaten. Ki döndüler de zaten. Başka deyişlerde, nefeslerde veya muhabbet demlerinde onlardan bahsedeceğiz maalesef. Niye bahsedeceğiz? Biz aynı hataya düşmeyelim diye. Biz aynı dertle muzdarip olmayalım, aynı dertten yaralanmayalım diye. Söylüyor pirimiz. Diyor ki ihlas ile giden bu yoldan dönmez, dost olan dostundan ikilik bulmaz diyor. Eğer birisi birisine dostsa onu tevhide çağırır, onu hakka çağırır, onu hakka davet eder. İnsan hakta, hak insanda sırrına ermeye davet eder. El ele, el hakka sırrına davet eder. Başka bir şeye davet etmez. Dostsa bunu böyle yapar. Dost olan dostundan diyor ikilik bulmaz. Sonra da bunu neye davet edeceğini söylüyor. Neye davet eder peki dost onu? Diyor ki eri diyor hak bilmeyen hakkı bulamaz. Eri hak bilmeyen hakkı bulamaz. Yani insanın haktan geldiğini ve hakka döneceğini, yani Allah'tan gelenin Allah'a döneceğini, haktan gelen ruhun tekrar hakka döneceğini, hakka yürüyeceğini, bu hakikati kabul etmiyorsa, İnsanı ayrı, hakkı ayrı biliyorsa, böyle bir ikiliğin peşinde koşuyorsa gözü bakar ama körden sayılır. Ten gözüyle gören zaten bir şey görmez. Bakan zaten bir şey görmez. Bu demektir ki bunun can gözü kapalı. Can gözü kapalı olduğu için bu hakikati bilmiyor. Zannediyor ki Adem ayrı, hak ayrı zannediyor. Hayır. Hayır, burada birlik var. Adem de haktan gelmiş ve hakka gidecek. Haktan gelen hakka gidecek ve hak ile hak olacak. Bu sırrı kabul etmiyorsa zaten adam gözü bakar ama diyor körden sayılır. Bizim cemlerimizdeki tevhid sırrı işte buna bağlı. Vahdet-i vücut dediğimiz şey işte buna bağlı. Diğer deyişlerde, nefeslerde de yine dilimiz döndüğü kadar bunun üzerinde durmaya çalışacağız. Devam ediyor pirimiz şimdi. 3 günlükmüş bu dünyanın sefası, sefasından artık gelir cefası. Gerçek erenlerin nutku nefesi biri 40'tır, 40'ı birden sayılır. Sevgili canlar, elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. 3 gün imiş bu dünyanın sefası. Yahu insan denilen varlık geçmişi düşünür bir. Hali hazırdaki zamanı yaşar iki. İstikbali hayal eder, geleceği hayal eder üç. Var mı başka? Başka yok. Geçmiş bir, hali hazırdaki şimdiki zaman iki, gelecek istikbal ati üç. Aha, başka ötesi berisi yok bunun. Ama insan bu dünyadan, bu fani dünyadan, bu dar-ı fenadan dar-ı bekaya irtihal ettiğinde, yani fena aleminden beka alemine gittiğinde ne gündüzü kalır, ne gecesi kalır, ne geçmişi kalır, ne geleceği kalır, ne hali hazırdaki zamanı kalır. Hiçbir şeysi kalmaz. Ya diyor senin bu dünyaya ait zevkü sefa dediğin şey, eğlence, mutluluk, işte ne düşünüyorsanız her türlü bu dünyaya ait olan ama. Bunların diyor sefası diyor 3 gün ya. Bir geçmişi özlersin, içerisinde bulunduğun andan zevk alırsın, geleceğe ait de hayal edersin. Aha hepi topu bu. Peki ya sonra? Ya sonra? Ya sonra ne biliyor musunuz? Sefasından artık gelmiş cefası. Niye öyle diyor peki? Niye öyle diyor biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Ne kadar çok şey kazanırsanız bu dünyaya ait sevgili canlar, onları kaybederken o kadar üzülürsünüz.
Ne kadar çok malınız, mülkünüz, eviniz, barkınız, arabanız, şuyunuz, bunların ne kadar fazla olduğunu düşünürseniz düşünün. Bu fazla olan şeylerin her birini kaybettiğinizde onlar o kadar fazla üzülürsünüz. Kazanırken lezzet alırsınız ama kaybederken onun elemi var ya, onu kaybetme korkusu var ya, kaybetme endişesi var ya. Sefadan artık gelir cefa. Yani onun lezzetinden onun elemi, onun ızdırabı daha fazladır. Pirimiz bu hakikati bize söylüyor. 3 günlükmüş bu dünyanın sefası. Ne yapayım yani? Çünkü sefasından artık gelmiş cefası. Çünkü kaybetme endişesi, sevdiklerimizden ayrılma endişesi onlardan elde ettiğimiz lezzetten daha güçlü ve kuvvetli. Ondan sonra da yolun hakikatlerinden bir başkasını söylüyor bize. Diyor ki gerçek erenlerin ama, gerçek erenlerin, Hak Muhammed Ali yolunun gerçek taliplerinin, gerçek menzile erenlerin nutku nefesi, konuşması, nefes vermesi, niyaz etmesi, biri diyor 40'tır, 40'ı birden sayılır. İşte burada cem'ül cem makamını söylüyor sevgili canlar. Birisi 40 kişidir, 40'ı da bir kişidir işte. İşte bu sır insanın hak ile hak olma sırrıyla doğru orantılıdır. Eğer diyor bir pir, bir mürşit, bir hak eren hakikatte bu gerçeklerin yoluna kendisini feda etmiş, verdiği ikrarda durmuşsa onun nutku nefesi var ya, 40 kişi de söylese bir söyler, bir kişi de söylese 40 söyler. Bu da aynı zamanda ere hak bilmeyen hakkı bulamaz, gözü bakar ama körden sayılır. İşte bu mısraların da yine ayrı şekilde bir izahıdır sevgili canlar. Biz onun için cemlerimizi kırklar cemine nispeten yapıyoruz. Onlar çünkü miraçlamada izah edildiği şekliyle onlar diyor ne yapıyorlar? Birine böyle bir neşter vursan diyor, bir yere akan, kırkımıza neşter vursan bir yere akar kanımız diyor. Çünkü biz kırkımız biriz, birimiz de kırkız diyor. İşte biz o hakikate, o sırrı hakikate ermek için cem yapıyoruz. Cenab-ı Hak kırkların hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin inşallah. Devam ediyor pirimiz. Gerçek aşık bir menzilde durursa, ateş gibi yanıp yağı erirse, kişi kusuru kendi özünde bulursa o da erdir, gerçek erden sayılır. Şimdi gerçek erenlerin nutku nefesi diyordu ya, İşte o gerçek erenlerin sırlarından birisini söylüyor burada. Diyor ki gerçek aşık dediğin diyor bir menzilde durur. Oradan oraya, oradan oraya dönüp dönüp dolaşmaz.
Bir menzilde durur. Durduğu menzilde hak menzildir. Başka hiçbir menzilde durmaz. Ve o aşkın ateşiyle yanıp eriyip bitip tükenip gider yani. Kendi pirinin canında can olur. Fani olur. Bu sırra erdikten sonra diyor, bu sırra erdikten sonra diyor, gerçek erenlerin özelliklerinden bir tanesi de nedir diyor? Kişi diyor kusuru, hatayı, eksikliği, noksanı kendi özünde bulursa, bilirse, idrak ederse, anlarsa o da erdir. Gerçek erden sayılır diyor. Öyleyse sevgili canlar, biz kusur ararken başkasının kusuruna filan bakmayacağız. Kendi kusurumuzu görmeye. İrfani ne güzel söylüyordu, hatırlayın. Kendi kusurunu bilip arif ol, kimsenin aybını gözetme gönül. 72 millete bir nazarla bak, hak sevmiş yaratmış, söz etme gönül diyor. Sen kendi kusurunu gör, sen kendi eksiğinin peşine düş diyor. Divani Baba da öyle söylüyor ya, divani kolay mı gerçeğe ermek, has bahçe bağının gülünü dermek, ne ne gerek elin kusurun görmek, sen kendi aynana bak da öyle gel diyor. Sen kendi aynana bakacaksın yani. Veya Mehmet İpek ne diyor? İpeği düşürdün aşka, sevmeseydi seni keşke. Kendi kusurundan başka görme gönül demedim mi diyor. Ben sana söylemedim mi diyor. Ne güzel bir nasihat söylüyor. Kendi kusurundan başka görme gönül diyor. Genç Abdal Pirimiz ne söylüyor? Genç Abdalım, Hakk'a ermek dilersen, Hakk'ın cemalini görmek dilersen gördüğünü ört, görmediğini söyleme diyor. O zaman ne söylüyoruz biz? O zaman diyoruz ki kişi kusuru kendi özünde bulursa o da erdir, gerçek erden sayılır. Cenab-ı Hak o gerçek erlerin yolundan, izlerinden bizleri ayırmasın inşallah. Son dörtlüğe geldiğimizde Abdal Pir Sultanım Bağdat'tır vatan, ikilikten çıkıp birliğe yeten, erenler yoluna kılu kal katan, yolun dikenidir, hardan sayılır diyor. Şimdi yine ikilik vurgu yapıyor. Dost olan dostundan ikilik bulmaz derken ikinci kıtasında, son kıtasında da ne yapıyor? İkilikten çıkıp birliğe yeten. Yani insan hakta, hak insanda sırrına eren, ulaşan diyor. Bunları söyledikten sonra yapılmaması gereken bir şeyi söylüyor bize. Bu zamana kadar hep yapmamız gereken şeyleri, ulaşmamız gereken şeyleri söylemişti. Şimdi yapmamamız gereken bir şeyi söylüyor. Ne söylüyor peki? Erenler yoluna kılu kal katan.
Yolun dikenidir, hardan sayılır. Gülzarın yerine harzar, yani diken bahçesi. Dikenlerden oluşan bir bahçe. Yolun dikenidir diyor, hardan sayılır diyor. Peki ne yaparsa böyle olur diyor. Erenler yoluna kılu kal katarsa. Kılu kal ne sevgili canlar biliyor musunuz? Hak Muhammed Ali'den gayrı olan her şey. En basit izahıyla. Kılu kal ne? Kılu kal, Cenab-ı Hakk'ın varlığı birliği, Cenab-ı Peygamber'in, Muhammed Mustafa'nın peygamberliği, İmam Ali'nin velayeti, Ehli Beyti Resulullah'ın velayeti, daha bunun gayrısındaki her şey kıylukal. O yüzden diyor, erenler yoluna kıylukal katan. Eğer yoldan, erkandan bahsediyorsa Hak Muhammed Ali'den gayrısından bahsetmeyecek. Daha önceki muhabbet demlerinde söylemiştik ya, Muhammed Mustafa Hak Habibullah söylersen Muhammed Ali'den söyle. Cihana geldiler sırrı sırrullah söylersen Muhammed Ali'den söyle diyor Genç Abdal Pirimiz. Başka bir şeyden söyleme. Söylersen kıylukal olur o zaman. Sümmani Baba diyordu ya, arif bilir aşk ehlinin halini, kaldırır gönlünden kıyluk halini. Herkes dosta yazmış arzu halini, benimkini ülüzgara yazmışlar diyor. O yüzden erenlerin yolundan, erkanından bahsediyorsak sevgili canlar, kıylukal katmayacağız.